Sevdacığım ne olacak bu halin? Yani Ali'nin yolunu bekleye bekleye kör oldun. Hayır madem Ali'ye aşıktın niye evlendin Uygar'la?
Hapisten de çıktı. Niye gelmiyor ki bu adam eve?
Ben ne diyorum sen ne diyorsun? Yani sanki kocan eve gelmedi de onu merak ediyorsun. Kızım daha kaç kere konuşacağız bunu? Yani madem Uygar'la evlendin ona göre davran. Ya böyle kendine de eziyet ediyorsun. Hani nereye varacak bu işin sonu?
Of Tuğçe. Of. Aa.
Nereye?
Şimdi geliyorum. Hüdaverdi. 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 Ah sonunda. Niye koşuşturuyorsun böyle? Yordun beni.
Ezgi'nin geçtiği bütün yollardan geçiyorum. Belki onu bulurum diye.
Ha. Ali'yi gördün mü?
Gördüm ama sen görme. Sen Ali hocamı ne zaman görsen başına kötü şeyler geliyor.
Nasıl ya? Ne gelmiş ki başına?
Ali hocam yaralı, çok yaralı.
Nesi var Ali'nin? Ne olmuş? Ne olmuş diyorum Hüdaverdi, ne olmuş?
Teyze, teyze.
Ya Hüdaverdi.
Teyze. Ezgi'yi gördün mü?
Efendim?
Tuğçe Hanım. Bir aşağı inebilir misiniz?
Hemen geliyorum.
Sen ne dolanıyorsun buralarda?
Anlamadım.
Yani diyorum ki Ali'ye yaptıkların yetmedi mi?
Ne demek istiyorsun sen?
Ya bir insana bu kadar zulmedilmez ki be. Terk ettin. Gittin, seni elinden kurtardığı adamla evlendin. O da yetmedi. Uygar Ali'yi içeride öldürmeye kalktı. Hiç ses etmedin. Sen nasıl bir insansın be? He? Düş adamın yakasından. Bırak adam rahat bir nefes alsın.
Kim? Uygar mı öldürtmeye çalışmış Ali'yi?
<laughs> Ya aslında sen öldürdün de Uygar sadece gömmeye çalışıyor.
Öldüreceğim seni pislik herif. Öldüreceğim seni pislik herif.
Pilot, hoş geldin. Yukarıya gelseydin.
Ya ya. Böyle gayet iyi. Bizim bu gayrimeşru alemindeki mevzuları Duygu'nun ailesi öğrenmiş. Sen mi söyledin?
Yo. Ben niye söyleyeyim ki?
Ne bileyim. Belki Duygu'yla ayrılırsak benim için daha iyi olacağını düşünmüşsündür. Yani öyle bir şey varsa
Yok. Gerçekten ben söylemedim. Yani belki Hüdaverdi'den duymuşlardır. Hem ne var ki bunda? Sen zaten bırakmadın mı o işleri?
bıraktım. Bıraktım da inanmıyorlar ki. Yani Duygu inanıyor ama ailesi inanmıyor. Neyse. Gece gece rahatsız ettim. İyi geceler.
İyi geceler.